Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine karşınızdayım. Bugünkü videomuzda çok harika yazlık bir e, narenciye parfümü inceleyeceğiz. Parfümümüz Armani'nin Prive serisinden Orangerie Venise. Arkadaşlar bu parfüm çok zamansız piyasaya sunuldu. O yüzden de fazla popüler olmadı. Geçen sene Eylül'ün sonlarında piyasaya sürdüler. Yazın, yaz bittikten sonra. Aslında yazın başında sürselerdi çok konuşulacak bir parfümdü. Ben bunu ilk kokladığımda kalitesine hayran kalmışım. Çünkü çok ideal bir portakal parfüm arkadaşlar. İsminden de anlaşıldığı gibi Venedik portakalı, portakal temelli bir narenciye parfümü, aromatik bir parfüm, ferah iç açıcı bir parfüm. Ama bunda bu parfümü özel yapan bence alt notalarındaki o yumuşak pudralı sedir notası. Bir de ambroksan kullanmışlar tabi. Ambroksan da hafif değişik bir tatlılığı var. Ama bunda arkadaşlar hiç rahatsız etmiyor. Doğallığı hiç bozmuyor içindeki ambroksan. Normalde biliyorsunuz o narenciye notalarının çok asitli, keskin limonumsu bir nota olur. Bazı insanlar rahatsız eder. Çok fazla limon kolonyası kokuyor deriz. Bunda o yok işte. Bunda o e, nasıl olduysa bilmiyorum neyle dengelemişler. Hafif pudramsı, tatlımsı kokuyor ve açılışında o diğer narenciyelerle birlikte asıl oyuncu yeni taze kesilmiş portakal gibi kokuyor arkadaşlar. Yani açılışı muazzam. Ben açılışına hasta oldum. O keşke o portakal notası biraz daha baskın bir şekilde devam etse ama o ortalara doğru geri çekiliyor ve ortalarda asıl oyuncu yine neroli dediğimiz hani portakal çiçeğinin farklı bir şekilde damıtılmasıyla elde edilen bir koku var. O biraz daha normal portakal çiçeğinin o tatlı ekşiliğinden ziyade daha ferah ekşi kokuyor. Ama bunda o ekşiliği de almışlar arkadaşlar. Bu neroli çok yani kremsi bir neroli kullanmışlar bunda. Ben ilk defa bu kadar kaliteli bir neroli görüyorum. Değişik kokuyor. E, Tom Ford'un mesela neroli'sindeki gibi o biraz daha limonlu, daha limonsu bir çiçeksilik var bunda. O bundaki neroli kokusu daha kremsi, yumuşak ve daha kadın kullanımına daha uygun yapmış parfüm. Parfümümüz unisex bir parfüm. Yani hem erkek hem kadın rahat kullanabilir. Ama kadınlara da çok yakışır. Yani asla maskülenlik barındırmıyor. Belki biraz o alt notalardaki sedir notası hafif erkek katıyor olabilir ama o kadar değil yani. Bu göze batacak gibi değil. Portakal ve portakal çiçeği aromalı. Çok dengeli, çok sıra dışı bir parfüm. Ee, ve yani kalitesi de muazzam. Yani çok doğal kullanmışlar içindeki içerikleri ve fiyatı da yani diğer Armani Prive serileri öyle parfüm olanlar biraz daha bundan daha, bu neredeyse yarı fiyata yakın, daha uygun fiyata satılıyor. Yani Türkiye'de Armani parfümlerinin dağıtım ağı çok geniş olduğu için Türkiye'de havaalanlarında falan her yerde bulunabiliyor. Yani alışveriş merkezlerinde de rahat bulabilirsiniz. Bunda çok sıra dışı narenciye ve portakal çiçeği kullanımı var dediğim gibi. İdeal bir yaz parfümü yapmışlar. Hani sizi baymadan, fazla da limonlu, asitli kokmadan. Yani modunuzu değiştirecek, enerjinizi yükseltecek harika bir parfüm. Armani Prive Orangerie Venise. Yani bugünkü videomuzun da konusu buydu. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.